On yedinci Lema, dördüncü nota. Bil ki ekseriyetle Fatır-ı Hakîm'in adetidir. Ehemmiyetli ve kıymetdar şeyleri aynıyla iade ediyor. Yani ekser eşyanın misliyle tazelenmesi, mevsimlerin tebeddülünde, asırların değişmesinde o kıymetdar ehemmiyetli şeyleri aynıyla iade ediyor. Yevmi ve senevi ve asri haşirlerin umumunda şu kaide-i adetullah ekseriyetle muttarit görünüyor. İşte bu sabit kaideye binaen deriz. Madem fünunun ittifakıyla ve ulumun şehadetiyle hilkat şeceresinin en mükemmel meyvesi insandır ve mahlukat içinde en ehemmiyetli insandır ve mevcudat içinde en kıymetdar insandır ve insanın bir ferdi sair hayvanatın bir nevi hükmündedir. Elbette kati bir hadsiyle hükmedilir ki haşir ve neşri ekberde beşerin her bir ferdi aynıyla, cismiyle, ismiyle, resmiyle iade edilecektir. Sevgili dostlar, eğer bu sohbet kalbinize dokunduysa kanalımıza abone olarak bu nur yolculuğuna siz de katılabilirsiniz. Her bir abone iman hakikatlerinin daha çok gönle ulaşmasına vesile olur. Allah razı olsun, kalbiniz daima nurla dolsun.